Herkese merhaba. Datça'da denize nerede girilir? Hangi plaj ne kadar? Şezlong ücretleri ne kadar? Bunları sizlerle konuşacağız. Bugün birçok yere gideceğim. Öncelikle sizlere Datça Mesudiye Mahallesi'ndeki Kızılbük'ü göstermek istiyorum. Harika bir nokta. Sahilin tamamında şezlong var. dört beş tane tesis var. Bu tesisler şezlong ücreti alıyor mu, almıyor mu? Nasıl bir işletme şekli var? Hepsini konuşacağız. Hemen söyleyeyim. Mesela burası Kızılbük. Oradan bu tarafa doğru sayıyorum. üç burada, beş orada. Bir beş altı tane, yedi tane farklı farklı tesis var. Hepsinin şezlong renkleri farklı. Şezlonglara ücret almıyorlar. Ama yemeği içmeyi burada yapıyorsun. Bana mantıklı kaldı, geldi. Yani yanında zaten istersen aparatif bir şeyler, içecek getirebilirsin. Ben önce bir endişe ettim. Çünkü Kızılbük'te boydan boya hiç boşluk bırakmamışlar. Normalde şezlongların olduğu bölgelerde havlu atmak isteyenlere, sandalyesini, şemsiyesini koymak isteyenlere de alan bırakılır. Ama çocuk geldi, abi sıkıntı yok, zaten tamamı şezlongların bizden. Bütün tesislere girebilirsiniz dedi. Sadece yeme içmeyi burada yapacaksınız dedi. Burası Kızılbük. Birazdan da Palamutbükü'ne gideceğiz. Bakalım Kızılbük'te neler var.
Bodrum'dan sonra değil mi?
Kızılbük'e Kinidos Palamutbükü yolundan giriyorsunuz. Datça merkezden tabelalar var. Hayıtbükü'ne tabela olarak girdikten sonra önce Hayıtbükü'nü görüyorsunuz. Arkasından da Kızılbük'e geliyorsunuz. Burası Kızılbük. Harika bir mekan. Ben biliyorsunuz Bodrum Datça feribotunu çektim. Dolayısıyla bundan bir iki üç gün önce Bodrum'daydım. Orada su çok soğuk. Ee, ama burası artık Akdeniz. Datça'dan sonrası Akdeniz kabul ediliyor. Gerçi eskiden Ege Denizi'nde bir şey yokmuş. Yani hepsi Akdeniz olarak adlandırılırmış ama artık yukarısı Datça'nın sağı Ege, altı da buralarda Akdeniz olarak adlandırılıyor. Burada su çok sıcak. İnanılmaz. Akyarları, Bodrum'u gördükten, Ege'yi gördükten sonra buranın suyu insana gerçekten çok sıcak geliyor. Dediğim gibi Palamutbükü Kinidos yolundan giderken Hayıtbükü tabelasından giriyorsunuz. Hayıtbükü'nü geçtikten sonra Kızılbük'e geliyorsunuz. Yollar biraz dar ama biraz da tadı bu. Bu tür yerlerin yollarının yapılmasını isteyenleri ben çok anlamıyorum. Çünkü yol yaptığın zaman Orası artık o samimiyetini, doğallığını kaybediyor. Ha, Hayıtbükü demişken Hayıtbükü'de hemen şimdi gösteriyorum. Hayıtbükü'de hemen şu arka koy, bir ilerisi de Palamutbükü, sırasıyla hepsini sizlere göstereceğim. Buralarda, buralarda genel olarak şezlong ücreti vermiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yeme içmeyi o mekanlardan yapıyorsunuz. Şezlonglar ücretsiz.
Melih ha Melih bayıldı.
Şimdi biraz yüzme zamanı. Kesinlikle Datça'nın denizi Bodrum'un denizinden daha sıcak. Temmuz'un iki bin yirmi dört Temmuz'unun yirmi birindeyiz. üç gün sonra da Lugano maçı var. Tarihi buradan not düşmüş olalım. Yıllar sonra da bu videoyu izleyecekler için şimdi şu sıcak sulara bir dalalım bakalım. Acelen varsa ne işin var Datça'da demişler. Harika bir noktadayım. Şimdi keyfini çıkarma zamanı. Hadi. Sıcak ve tuzlu. Müthiş. Tesislerin içinde duşlar da var. Buz gibi. Duştaki su denizdeki sudan daha soğuk. İnanılmaz güzel. Datça, Kızılbük. Hemen yanında otoparklar da mevcut. Aracınızı rahatlıkla bırakabiliyorsunuz. Deniz keyfine kısa bir ara. Çünkü önce öğlen yayını. Öğlen yayınını yapıyorum. Sonra devam ediyoruz. Ne dedik? Her yerde Fenerbahçe. Evet. Her zaman her yerde Fenerbahçe. Antalyalı bu beyefendinin aracı.
Sevgili arkadaşlar, Kızılbük tarafını tamamladık. Buradan böyle biraz zor bir yolla ama bana göre keyifli bir yol. Ben bozuk yolları nedense daha çok seviyorum. Çünkü daha samimi buluyorum, özellikle sayfiye yerlerinde. Hayıtbükü'ne doğru gidiyoruz. İşte burası Hayıtbükü. Burada şezlong olmayan, tamamen kendi işte sandalyelerinizi, havlularınızı koyabileceğiniz yerler de var. Şöyle gösterelim. Az ileride yine şezlong olan yerler de var. Burası da Hayıtbükü. Şimdi hedefimiz neresi? Palamutbükü. Yalnız bir yanlış anlaşılma olmasın. Kızılbük'te gösterdiğim şezlong ücreti almayan tesisler, bazı yerlerde alanlar da var. Soracaksınız. Almayanlar yeme içme buradan, şezlonglar ücretsiz diyorlar. Biz böyle bir yeri tercih ettik. Sonuçta yiyeceğiz içeceğiz yani. Yanımıza getirdiklerimiz de vardı ama kimse yanınıza ne getirdiniz falan diye sormuyor. Ama tabii ki şezlong ücreti alan yerler de var. Özellikle tesislerdeki bazı arkadaşlarla konuştum. Mesela bayramlarda hepsi şezlong ücreti alıyormuş. Zaten çok yoğun. Orada esnaf biraz para kazanmaya çalışıyor. Ama diğer zamanlarda mesela şu anda şezlong ücreti almayan çok yer var. Şezlong ücreti vermeyi tercih eden insanlar da var. Onu da söyleyeyim. Niye? Hani daha düzgün olsun, daha nezih olsun diyenler de var. Zevklere ve renklere ve ahenklere karışmıyoruz abi. Ne yapıyoruz? Biz olanı söylüyoruz. Karar sizin. Palamutbükü'ne doğru harika bir manzarayla iniyoruz arkadaşlar. İşte Datça'nın en güzel koylarından, semtlerinden, mahallelerinden Palamutbükü muhteşem. Ben burayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Abi çok güzel bir yere geldik ya. Neredeler? İşte benim mekan. Buraya kurulacağım. Dediğim gibi aynı Konyaaltı plajı gibi o taraftan bu tarafa çok uzun bir yer. Burada şunu söyleyebiliriz. Datça'nın birçok yerinde şezlonglar işte beş yüz lira ile sekiz yüz lira arasında değişiyor.
Burada önemli olan şu, ücret almayan yeme içmeye sayanlar da var, direkt alanlar da var. Bu tamamen sizin tercihinizle alakalı ama bugün pazar günü gerçekten yoğun. Aynı zamanda Datça'nın en bilinen, en temiz ve en çok hani konuşulduğu için, reklam olduğu için ve en uzun plajına sahip yer olduğu için Palamutbükü. Bugün yoğun bir gün ve güzel bir gün. Buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim.
Çok mu güneşe kaldım ne?
Adı Barney'miş. Ona bir arkadaş lazım. Fred. <laughs> Çok tatlı.
Kremi getirsene.
Geliyor, abiler geliyor. Kekik, ada çayı, paketi elli lira, rahatlıkla alabiliyorsunuz. Datça güzel yer. Ekmeğinin peşindeki insanlara bayılıyorum ya. Hayat bir mücadele. Ben de aldım. Yemeklik kekik, işte ızgaraya balığı atmak için ve ada çayı. Hatta bunu evlerde yakıyorlarmış vesaire. Ama ben tabii sevmiyorum kokuyu mokuyu, dumanı. Ben bunu sadece e, inşallah Allah hastalık vermez, ada çayı olarak demleyerek kullanacağım. Tabii ki ben de onlardan alışverişimi yaptım. Mutlaka yerel ürünlerden alırım. Asla kaçırmam. Böylece Kızılbük, Hayıtbükü ve Palamutbükü'nü bu şekilde bitirdik. Ulan şu arkadaki ada bizim adamız mı acaba? Yunan adası değildir herhalde, ağzımızın içinde. Palamutbükü'nde. Bilenler yorumlara yazsın. Şimdi nereye gidiyoruz? Tekne turuna. Hemen yarın olsun. Yarın oluyor ve Datça'da badem turuna, tekne turuna. Hadi bakalım. Kaç para? Nasıl yemekler çıkıyor? Nereleri geziyoruz? Şimdi göreceğiz. Ve şimdi de tekne turu zamanı. Gideceğimiz koyları hepsini tek tek anlatacağım Datça'da. Kişi başı sekiz yüz lira ile bin lira arasında tekne turları yapabiliyorsunuz. Balık ya da et, köfte olarak seçenekli olanlar var. Sadece köfte verenler var. Yemeğinizi bu rakamın içinde düşünebilirsiniz tekne turunda. altı yedi tane yere uğruyorlar. Saat altı gibi başlayıp beş beş buçuk gibi Datça limana, işte tam buraya geliyorlar. Ee, bunu mutlaka Datça'ya gelirseniz yapmanızı size tavsiye ederim. Ben badem turu tercih ettim. Gürkan Kaptan'ı, Gürkan Kaptan'ı öneririm. İşte badem tur bir. Gürkan Kaptan burada, size öneririm. Bakalım bizi neler bekliyor. Beni biraz tekne tuttuğu için, hani gemi tutmaz ama tekne genelde tutabiliyor. O yüzden dil altı hapımı alıyorum.
Öneririm tutanlara. Evet, locaya kurulduk en uca. Şöyle de göstereyim. Şöyle uç tarafta. Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Her zaman her yerde Fenerbahçe. Algıda seçicilik bu olsa gerek. Abimiz, ağamız takmış Fenerbahçe bayrağını ve açılmaya hazır. Girişte çektim. Ben her geldiğimde Badem Tur, Badem Tur bir, Gürkan Kaptan'ı tercih ediyorum. Buranın yerlisi, bir aile işletmesi havası soluyorsunuz. Biliyorsunuz bir aileyle çalışıyorsa eğer bir işletme, orası güzeldir, özeldir. Gürkan Kaptan kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> dört yıl sonra yeniden.
Hoş geldiniz. Evet, tekrar buluştuk.
<laughs> Nereleri geziyoruz? Şöyle vlogumun içine kısa bir röportaj yapalım seninle.
Evet. Sabah onda hareket ediyoruz Datça Yat Limanı'ndan. Buradan hareket ettikten sonra bir saat hiçbir yere uğramadan seyir yapacağız. Ve seyir sonu bir saat sonra e, meşhur bu yarımadanın en büyük Dilek Mağarası, Dile, e, ismi Dilek Mağarası.
Evet.
Bu mağarada bir beş dakika görsel yapacağız.
Dilek Mağarası'nı göreceğiz.
Evet, ondan sonra çok yakınında bir beş dakika sonra mağaradan sonra e, Domuz Çukuru koyumuz var. Datça'nın e, kara ulaşımı olmayan en yeşil koyu diyebiliriz.
Oo, orası güzel.
Çok meşhur bir koy. Domuz Bükü olarak geçiyor.
Kara ulaşımı yok orası.
Evet.
Kara ulaşımı yok, sadece tekneyle gidiyoruz.
Evet, mübadeleden önce Rumlar Rumların çiftliğiymiş. Çok büyük bir alan yani.
Oo, bak hikayesi de var.
Evet, çok eski.
Üçüncü nokta.
Ee, ondan sonra Domuz Çukuru'na bir saat mola vereceğiz. Ondan sonra e, Yassıyer koyuna geleceğiz. Datça'nın İnceburun'daki Yassıyer koyunda bir saat molamız olacak. Bunun yarım saati yemek molası, yarım saati yüzme molası.
Hı hı.
Onun ardından oradan hareket ettikten sonra on beş dakika sonra Datça'nın en güzel koyu. Gerçek ismi Gökliman ama şu anki ismi Akvaryum Koyu. Da bir buçuk saat kalacağız.
Ha, orası çok güzel. Akvaryum gibi hakikaten yani.
Evet evet, çok kapalı bir koy. Yani mavi turların gece konaklayabileceği bir koy, yani kapalı bir koy. Burada bir, bir buçuk saat yüzme molası vereceğiz. Onun ardından on beş dakika daha seyir yapıp Karga'nın, Karga Koyu'nun meşhur Mandalya e, mevkiinde, tam köşesi, tam giriş yeri.
Ha.
Orada da turkuaz e, karettelarımız da meşhur bir yer.
Orada tam demleneceğiz. Aa, karettalarla.
Orada da bir saat kalıp akşam beş gibi limanda olacağız.
Harika. Badem Tur, Gürkan Kaptan.
Evet, bekleriz. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, denizin ortasına gecekondu yapmışlar. Yok ya, baz istasyonuymuş ya. Teknelerde <laughs> telefonlar çeksin diye herhalde ama ne kadar güzel olmuş. Denizin ortasında tiny house. İlk defa gördüm. Ben de bundan bir tane yapsam Yunanistan ada bu artık. Bu bizim der mi acaba? Ha? <laughs> Çok ilginç. Tekneyi ev gibi yapmış. Arkasında da botu var. Bu şekilde geziyor amcam. <laughs> Klimasını taktırmış. Radarını koymuş. Çok ilginç abi. Denizin ortasında bir ev. Bildiğin ev yani. Ben ilk başta duran bir şey zannettim ama gidiyor. Tekne yani. Helal olsun. Zeka işi.
Titanic yapmadan tekne turu olur mu? Bunu da yaptık. Şimdi burada bir dilek mağarası var. Oraya para atacağız. Adetten dilek dileyeceğiz. Sizce ben hangi dileği diledim? Şimdi bu Fenerbahçe şampiyon olsun diye. Bu da malum takım olmasın diye. <laughs> Köftelerimiz, salatamız, salçalı makarnamız, tuzlu ayran. Bana çünkü biraz deniz dokunuyor. Böyle devam ediyoruz. Ama açıkçası benim bünye çok sağlam değil. Tekne mi beni tutuyor, deniz mi beni tutuyor bilmiyorum ama başım dönüyor. Zor oluyor.
Seni dört gözle beklediğin yere geldim.
Burada çok ünlü bir koy var. Adı Akvaryum Koyu. Burayı mutlaka arayın, bulun ve yüzün.
Yine yapmaz.
Neden akvaryum olduğunu şimdi daha iyi anlıyorsunuz. Akvaryumdan farksız çünkü. Sıcak. Çok sıcak. <laughs>
Denize girin.
O suyun içinde nefes alamıyor mu?
Karette karettelarla birlikte Kargı Koyu'na geldik. Kargı Koyu'nda güzelim deniz kaplumbağalarıyla birlikte yüzüyoruz. Ara ara kafasını da yukarı çıkarıyor. Karşısı da artık bu koyun arkası da dönüş yolundayız. Datça. En-Nesyri'ye selam olsun. Hadi bakalım.
Harika bir su. Bir de bunların bu kadar işe yarayacağını hiç tahmin etmiyordum. İnanılmaz. Dibi harika görüyorsun. Akvaryum koyu. Ve badem turla Datça serüvenimiz, tekne işimiz bitti. Şimdi biraz merkezi gezdireceğim sizlere. Datça gazozunu en ucuz nereden alırsınız? Ucuz yemek nerede yersiniz? Güzel yemek nerede yersiniz? Bunları biraz konuşacağız.